Çoğu zaman duyarsınız, uzun yoldan gelen hayvanlarınızın önündeki sulukları mutlaka kapatın. İçinde su olmasın. 3-4 saat kadar su vermeyin. Önlerine sadece kaba yem koyun. Peki neden böyle bir şeyden bahsediliyor? Büyükbaş ve küçükbaş hayvanların midelerinde, işkembelerinde bol miktarda bakteri bulunuyor. Tüm bu sindirimi de bu bakteriler gerçekleştiriyor. Eğer uzun süre hayvan aç ve susuz kaldıysa, önlerinde de su bulunursa o zaman ciddi miktarda su tüketimine birden girecektir. Bu almış olduğu yüksek miktardaki su midesindeki, boş midesindeki sindirim için bekleyen bakterilerin hepsinin diğer mideler, oradan da bağırsaklar yoluyla vücuttan atılmasına sebep olacaktır. Eğer siz hayvanlarınızı önce kaba yem verirseniz hayvanlar kaba yemle midelerini dolduracak. 3-4 saat sonra da suları verdiğinizde, suları içtiklerinde midelerindeki bu faydalı bakteriler vücuttan çıkıp gitmeyecektir. Peki faydalı bakteriler vücuttan çıkıp giderse ne oluyor? Arkadaşlar unutmayın ki tüm sindirimi bu faydalı bakteriler yapıyor. Eğer bakterilerinizi kaybederseniz sindirimde çok ciddi aksamalara sebep olacaktır. Aynı zamanda da faydalı bakterilerin ortadan eksilmesiyle yerinde zararlı bakterilerin üremesine sebep olacak bir ortam oluşacaktır. Özellikle de Clostridium gibi etkenlerin üremesine sebep olacaktır. Hepinizin de bildiği ot zehirlenmesi, yem zehirlenmesi dediğiniz durumlarla karşılaşmanız kaçınılmaz olacaktır. Uzun yoldan gelen hayvanlarınıza önce kaba yem verin, işkembelerini doldursunlar. Daha sonra 3-4 saat sonra su içirdiğinizde ise bu mikroorganizmaları kaybetmeyeceksiniz. Sindiriminiz daha sağlıklı olacak. Aynı zamanda da zararlı mikroorganizmaların üreme ihtimalini minimuma indirmiş olursunuz.